Arkadaşlar video başlamadan önce hemen videonun altında kanalımıza abone olmadıysanız abone olun. Hemen onun yanındaki zile tıklayarak da bildirimleri açıp bütün videolardan haberdar olabilirsiniz.
Barbaros Şansal'ın söyledikleri hakkında ne düşünüyorsun?
Vallahi hani bokunda boğul kelimesi gerçekten de hiç yakıştıramadım yani, ayıp bir şey, terbiyesizce yani. İyi ki de Kuzey Kıbrıs doğru olanı yapmış yani, onu direkt kovmuş.
Havaalanından deport ettiler. Türkiye'ye indi uçak. İner inmez bütün halk bunun üstüne hücum etti.
Yani bizim halkımız öyle, bize bize bizim kılımıza zarar verenin biz kafasını keseriz yani, biz öyle bir milletiz.
Kafa kesmeyelim reis. Bunlar da ondan sonra terörist addediyor bizi reis ya.
Ya orası da o da yani o lafın gelişi zaten ama hani öyle bir şey bize hakaret edemez.
He.
Türkiye'ye indirmezler onu yani. Dikkat et.
İndirdiler de polisler aldı götürdü.
İşte. E, dua etsin polislerimize, yoksa polislerimiz bile aslında onu biliyor ama polislerimizi işte kötü göstermeye çalışıyorlar bir de bak abi.
Bu insanlara taviz verilmemesi lazım abi. Yani insan millete bu kadar küfür edebilir mi? Açık açık.
Ama diyor ki ben orada hükümete hakaret ettim dedi.
E peki cezalandırmaması lazım. Bir adam gelse bana küfretse ben hesabını sorarım. Yani hükümet de bunu illaki soracaktır.
Çekemiyorlar abi bizi. O yüzden böyle ortalığı karıştırmaya çalışıyorlar. Ama onlar boğulacaklar abi boğulması gerektiği yerde.
Yani İslam'a yakın biri olmadığını biliyorum en azından.
Söylediği kelimeler hakkında ne düşünüyorsunuz?
Söylediği kelimeler bize yakışmayan kelimeler. Yani biz kabul edemeyiz böyle kelimeleri.
Ben Türkiye'ye hakaret etmedim, hükümete hakaret ettim dedi.
Bu hükümetin arkasında yüzde elli bir, yüzde elli iki halk desteği var. Hükümete hakaret ettiğin zaman halka hakaret etmiş gibi olursun. Yani o laf ebeliği başka bir şey değil onlar söylediği. Yani halka hakaret etmiştir, hükümet değil. Biz her zaman hükümetin arkasındayız.
Uygun değil abi ya. Yanlış bence. Ya yanlış ya. Doğru değil yani.
Pekala ona ne ceza verilmeli?
Ne ceza verir? Ya gereken cezayı onlar verir abi ya. Bize düşmez şimdi.
Hainlik yaptı. Çünkü bu cumhuriyetin ekmeğini yiyor bu ülkenin. Yaptığı çok şerefsizlik yani. Yani tüylerim diken diken oldu. Şerefsiz yani, hain.
Reis, Kuzey Kıbrıs...
Bu kadar insan var yani.
Evet.
Başka bir cumhuriyette yaşıyor, buraya laf atıyor hain.
Kıbrıs'ta yaşıyordu o sırada.
Evet.
Kuzey Kıbrıs hemen deport etti onu.
Hain, iyi yapmış.
Ülkeye geldi, ülkeye gelir gelmez havaalanında insanlar ona saldırdı. Ne düşünüyorsun?
İyi yapmışlar. İyi yapmışlar. Bokunda boğul demişse kendisi bulsun.
Ama orada dedi ki ben o, onu Türkiye'ye demedim, hükümete dedim dedi.
Yalan. Göt korkusu reis. Yani göt korkusu.
Türkiye onları boğar ya. Ya kimse meraklanmasın. Başımızda bu reis olduğu sürece hiç sırtımız yere gelmez yani.
Ama ben diyor ki orada Türkiye'ye hakaret etmedim, hükümete hakaret ettim. Ne düşünüyorsun?
Hükümete hakaret ediyor çünkü hükümet şu anda Müslüman aleminin lideri olma yolunda ilerliyor. Biliyorsun değil mi reis? Ve bu da onların zoruna gidiyor. Ee, Türkiye eski Osmanlı olmaya yolunda ilerliyor. Onlar da korkuyor dolayısıyla. Bu milletin beraberliğini bozmaya çalışıyorlar. Ama bu öne kanmayacağız reis.
İnşallah.
Biz bu birlikte, birliktelikle yani kimse sırtımızı yere getiremez evvelallah.